Şiddet ve savaş algısının sebepleri. Üzülerek belirtmek gerektir ki bugüne kadar onun hayatı hep savaşlara odaklanarak anlatıldı. Bu anlatım onun sürekli savaşan ve herkesle kavgalı bir kimlik olarak algılanmasını netice verdi. Şüphesiz bunun temeli cahiliye günlerinde yaşanan Eyyam-ı Arap kültürüne kadar dayanmaktadır. O günlerin en temel gündemlerinden birisi olan kahramanlık, sıklıkla yaşanan kavgaların en temel sebeplerindendir ve galip gelenlerin ballandıra ballandıra anlattıkları bir üstünlük vesilesi şiir ve hitabetlerinin en temel konusudur. Bizim falan zaferimizden şu kadar önce veya sonra diyerek zaman tayinlerini onunla yapar, üstünlüklerinin en temel konusu olarak yine onu nazara verirlerdi. Hatta yaşadıkları dönemde kahramanlık adına anlatacak bir örnek bulamadıklarında atalarına müracaat eder ve kemikleri çürümüş insanların kahramanlıklarıyla iftihar eder, başkalarına üstünlük vesilesi olarak onların mezarlarını gösterirlerdi. İşte İslam'ın ilk muhatapları da bu kültürde yetişen insanlar oldu. İstenmese de 15 yıl sonra Bedir'le başlayan bir savaş süresi yaşanınca gözler bu savaşlarda ortaya konulan kahramanlıklara odaklandı ve Allah Resulü'nün farkı fark edilemedi. Tabii olarak savaşın sebebi olan ve o güne kadar zulümde sınır tanımayan insanlara olan düşmanlıkla meselelere bakıldı ve nebevi şefkat Ebu Cehillere olan kızgınlığın gölgesinde kaldı. Diğer yandan ashab-ı kiramın her birisi hiç kimsenin ortaya koyamayacağı kadar büyük kahramanlıklara imza atmış, hiç görülmeyen kahramanlık örnekleri sergilemişti. Açıkçası gözler görmek istediğini fazlasıyla görmüş, üstelik sonuç da bir zaferle noktalanmıştı. İşte bu zafer ve ortaya konulan kahramanlıkların zaviyesinden Bedir'e bakanlar meseleyi bütüncül görüp aktarma yerine gözlerini dolduran bu farklılıkları ifade etmeyi tercih ettiler ki Efendimizin hayatını anlatmaya matuf kaleme alınan ilk kitapların kahir ekseriyetinin onun bu yönünü anlatan megazi kitaplarının oluşu bunun en açık delilidir. Sonraki dönemlerin duruşu da farklı olmadı. Bir gelenek halinde devam eden bu anlayış, seyredebilirlik açısından aksiyon ve gerilimin daha çok arandığı günümüz prodüksiyon ve filmlerine de aynı oranda yansıyınca, bugünün nesillerinde de maalesef benzeri bir algı oluştu. Bu algının oluşmasında tabii ki zaman zaman örneklerini üzülerek müşahede ettiğimiz radikalizmin rolünü unutmamak gerektir.
Zaman açısından savaşların süresi. Halbuki Fahri Kainat Efendimizin 8000 civarındaki risalet günlerine kıyaslandığında aktif savaşmak zorunda kaldığı Bedir, Uhud ve Huneyn gibi en temel savaşlarının ikinci günü yoktur ve süre açısından bunlara bakıldığında bir günün ancak yarısını meşgul ettiği görülmektedir. Şöyle ki, Bedir başladığı gibi bir solukta biten bir savaştır. Başlangıcı, tarafların asker sayısı, safhaları ve sonucuna bakıldığında 3 saati aşmadığı anlaşılmaktadır. Ramazan ayının 12. günü gündeme gelmiş, 17'sine denk gelen Cuma günü savaş gerçekleşmiş. Savaş sonrasında Bedir'de 3 gün kalınmış ve daha sonra da Medine'ye dönülmüştür. Gündeme geldiği andan itibaren Medine'ye dönüş ve esirlerle ilgili konuların çözüm sürecinin maksimum 20 gün sürdüğü ifade edilebilir. Uhud da farklı değildir. O günü yaşayanların tariflerinden hareketle Uhud başlangıcı Bedir'e benzese de içinde yaşanan gitgellere bakıldığında 5 saati aşmayan bir savaştır. Zira güneş doğup ufukta yükseldikten sonra başlayan Uhud'da Efendimiz yaşanan bu safhalara rağmen tedavi gördüğü yerde öğlen namazını kılmış, Mekke ordusunun ayrılmasından sonra 70 şehidini toprağa emanet etmiş ve aynı gün Medine'ye dönerek akşam namazını Mescid-i Nebevi'de kıldırmıştır. Resulullah ile birlikte olan 700 insandan 70'inin o gün şehit olduğu, bunun iki katı insanın da ağır yaralandığı, üstelik kazım işlemini yapabilmek için gerekli malzemelerin tedariki ve akabinde defin işlemlerini gerçekleştirebilmek için ortaya konulan gayretler düşünüldüğünde Uhud'un aldığı zaman daha iyi anlaşılacaktır ki kaynaklar onun günün sabahında gerçekleştiğini açıkça söylemektedir. Münferit karşılaşmalar söz konusu olsa da Hendek'te savaş olmamıştır. Ahzab ordusu gelmiş ve yaklaşık 20 gün bekledikten sonra eli boş olarak geri dönmek zorunda kalmıştır. Uhud'dan sonra Mekkelilerin açık daveti olan 2. Bedir, Allah Resulü'nün savaş niyetiyle çıktığı ancak Mekke ordusunun gelememesi sebebiyle herhangi bir gerginlik olmadan geri dönülen bir süreçtir. Bunun dışında aktif savaşın olduğu bir de Huneyn vardır ve cereyan şekli ve savaşın gerçekleştiği mekana bakıldığında onun da birkaç saatte sona erdiği anlaşılmaktadır ki kanaatimiz Bedir gibi onun da 3 saati aşmadığı istikametindedir. Başlangıçta kurulan tuzak ve düşmanı takip de işin içine katıldığında bu sürenin 4 saati aşmadığı tahmin edilmektedir.
Huneyn'in devamı niteliğindeki Taif ise bir kuşatma hüviyetinde kalmış, ashab-ı kiramın itirazlarına rağmen Efendimiz neticeye gideceği yerde kuşatmayı yarıda bırakarak geri çekilmiştir. Ancak onun bu geri çekilişi arkasından Taif halkının bütününü kazanmasına vesile olmuş, silahların kınına konulduğu yerde sineler hür iradelerin tercihiyle İslam'a açılmıştır. Allah Resulü'nün gerçek manada savaş hazırlığı yaparak yola çıktığı Tebük'e gelince o, Bizans'ın geri adım atması sonucunda yine savaşsız neticelenmiş, sulhun meyveleri olan yeni yeni anlaşmalarla geriye dönülen çok önemli bir merhaledir. Resulullah'ın Beni Kaynuka, Beni Nadir, Beni Kurayze ve Hayber kuşatmaları birer savaş değil, isyan kapsamında değerlendirebilecek birer terör hareketleridir. Ki bugün her devletin yaptığı bir duruş ortaya konulmuş ve terör faaliyetlerinin üzerine gidilmiştir. Zira ortada meşru bir devlet vardır ve bu kabilelerin her biri kendilerinin de %100 ittifakıyla hayat bulan bu devlete karşı silahlı isyan başlatmış, söz konusu isyanları bastırmak için devlet üstüne düşen vazifeyi yerine getirmiştir. Zaten bugün kendi devletine karşı harekete geçen hiçbir silahlı ayaklanmaya savaş delinmemekte, dünden bu yana hep terör olarak adlandırılmaktadır. Üstelik bu kuşatmaların sebeplerine ait detaylara bakıldığında her birisinde bir isyan, başkaldırı, anlaşmayı ihlal edip askıya alma, suikast, yardım ve yataklık, silahlı ayaklanma ve dış güçlerle işbirliği yaparak kendi devletine saldırı ve farklı mihraklarla ittifak ederek çete oluşturma gibi faaliyetler söz konusudur. Halbuki bu kabileler hicret sonrasında Habibi Kibriya ile anlaşma yaparak Medine devletini kuran taraflardır. Tarafı oldukları ve bizzat kendi elleriyle kurdukları devlete karşı başlattıkları isyanı silahlı eyleme dönüştürmüşlerdir. Üstelik huzursuzluğu tatlıya bağlama niyetiyle gönderilen elçi ve mesajlara da kulaklarını tıkamış, İslam'ın açık düşmanı olan güçlerle işbirliği içine girmiş ve toptan bir saldırının fitilini ateşlemişlerdir. Bir farklı ki bu isyanların bütünü aynı anda ortaya çıkmış değildir. Lokal kalmış, din savaşına dönüştürülmemiş ve hiçbir zaman topyekün bir kitle hedef alınmamıştır. Üstelik bu süreçte anlaşmaya sadık kalan diğer Yahudilerin duruşu da farklıdır. Kendilerinden yardım isteyen dindaş ve soydaşlarına müsbet cevap vermemiş ve meseleyi onların kendi meselesi olarak algılamışlardır. Beri tarafta Medine nüfusunun %70'inin huzurunu kaçıran bu isyana karşı devlet en doğal hakkı olan savunma refleksini göstermiş ve söz konusu kuşatmalarla bu süreci 4 yıl gibi bir kısa sürede çözüme kavuşturmuş, Medine'nin kalıcı problemi haline gelmesine fırsat vermemiştir.
Bu kuşatmalar esnasında ortaya konulan genel stratejiye bakıldığında kan akıtılmaması için olağanüstü bir duruş sergilendiğine şahit olmaktayız. Aileleriyle birlikte sığındıkları kaleleri kuşatılmış olmasına rağmen ne bir kadın ne de bir çocuğun öldürülmüş olması bunun en açık delilidir. Zaten süre itibariyle zamanların uzamamasının en temel sebebi de budur. Silah kullanmaya gerek kalmadan teslim olmaları hedeflenmiş ve nitekim hedeflendiği gibi en az zayiatla sonuçlanmışlardır. Mesela ilk isyan hareketini başlatan Beni Kaynuka hadisesinde işin başlangıcında şehit olan bir sahabi ile yine bu esnada söz konusu sahabinin öldürdüğü Yahudi dışında herhangi bir şehit veya ölü yoktur. Diğer kuşatmalar da farklı değildir. Resulullah'ı öldürme teşebbüsünde bulundukları halde Beni Nadir neredeyse hiç kılıç kullanılmadan teslim alınmış, Beni Kurayza kuşatmasında ise sadece iki sahabe şehit verilmiştir ki bunlardan birisi gölgede dinlenmekte olduğu dönemde üzerine değirmen taşı atılan Halat İbni Süveyd İbni Salebe'dir. Önceliklere nispetle çarpışmanın daha yoğun geçtiği ve yaklaşık bir ay süren Hayber'de ise birebir ve yüz yüze kılıç kullanılmış olmasına rağmen sadece 15 sahabe şehit düşmüş, buna karşılık 93 Yahudi öldürülmüştür. Bu kuşatmalara sonuçları açısından baktığımızda çok farklı bir durumla karşılaşmaktayız. Mağlup olmalarına rağmen muhatapların talepleri dikkate alınmış, kendilerine esir muamelesi yapılmamış, bütünüyle mallarına el konulmamış, muhatap alınarak yeniden anlaşmalar yapılmış ve bilhassa isyanın fitilini ateşleyen Beni Kaynuka ve Beni Nadir kabilelerinin yanlarında götürebildikleri kadar yükle başka bir beldeye hicret etmelerine göz yumulmuştur. Yaklaşık 4 yıldır teraküm eden kin ve nefretin yoğunlaştığı ve başta Gatafanlılar olmak üzere başka kabileleri de yanlarına alarak Medine'ye saldırı hazırlıklarının başladığı Hayber, fethedildiği halde çok daha farklı bir muamele görmüş, mağlup statüsünde olmalarına rağmen bu dikkate alınmamış ve onlarla sadece mali mükellefiyetlerini yerine getirmeleri karşılığında kendi yurtlarında kalıp topraklarını işlemeleri istikametinde yeni bir anlaşma yapılmıştır. İşin ilginç yanı, o günün şartlarında zafer kazanmış hiçbir kumandanın evet demeyeceği bu anlaşma, Teyma, Fedek ve Valid Kurra Yahudileriyle de tekrarlanmıştır. Dolayısıyla o günden sonra Medine yaklaşık 4 yıl süren gerginlikleri geride bırakmış, Müslüman ve Yahudi kimlikleriyle insanlar tabii ve doğal bir hayatı müşterek yaşamaya başlamışlardır. O kadar ki kendi ufkuna yürüdüğü gün Resulullah'ın zırhlı misafirlerini ağırlayabilmek için aldığı bir ölçek arpaya karşılık Ebu Şeym adında bir Yahudiden rehin bulunmaktadır.
Bütün bu bilgiler ışığında zamanlama açısından söz konusu kuşatmalara baktığımızda Beni Kaynuka'nın 15, Beni Nadir'in 6, Beni Kurayza 15 gün ve üst üste kapılarını kapattıkları muhkem kalelerine rağmen Hayber'in de yaklaşık bir ay sürdüğü görülmektedir. Bugüne kadar hemen her kitapta Gazve başlığı altında değerlendirilen Ebva, Buvat Zül-Aşire, Sevik Hamraul Esed, Beni Süleym, Buhran, Zatür Rika, Dumetül Cendel, Beni Lihyan, Katafan ve Zukarat olarak bilinen diğer yolculuklar, bugün bizim anladığımız anlamda bir savaş değil, asayişi temin adına yeni kurulan Medine Devleti'nin devriye ve güvenlik faaliyetlerinden ibarettir. Zaten bunların hiçbirisinde sıcak karşılaşma olmamış ve bu seyahatler neticesinde isyan görüntüsü veren kuru kalabalıklar korkutulmuş, bundan böyle yapanın yanına kar kalmayacağı bir dönemin başladığı fiilen ilan edilmiş ve sonuçta 120 yıldır kaosun hakim olduğu coğrafyaya kısa sürede sulh ve huzur tesis edilmiştir ki başlı başına bu, o gün hiç kimsenin hayal bile edemediği mucize ölçüsünde bir gelişmedir. Üstelik bu yolculukların tek hedefi bu değildir. Gidilen istikametteki kabilelerle anlaşmalar yapılmış ve arzulanan sulh ve sükun sadece Medine ile sınırlı kalmayıp daha geniş bir alana yayılmıştır. Bu yolculuklarda Allah Resulü'nün kimlerle temas kurduğu, hangi liderlerle görüştüğü ve yarınları sulh çizgisinde inşa edebilmek için ne türlü adımlar attığı bizim için meçhuldür. Ancak Medine'yi nazara aldığımızda 10 yılda gerçekleşen bu hareketlerin neticesinde elde edilen sonuçlara bakıldığında tarihin kaybetmediği ve bizim de bilemediğimiz çok farklı adımların atıldığı da muhakkaktır. İbadet maksadıyla yola çıkılan Hudeybiye ve kaza ümresine gazve demek büyük haksızlıktır. Zira ashabın bütünü ihramlı ve silahsızdır. Üstelik yanlarında kesilmek üzere işaretledikleri kurbanlar da vardır ve ortada karşı tarafın temsilcilerini bile insafa getiren masum bir manzara söz konusudur ki Allah Resulü de Mekkelere gönderdiği elçiler ve Mekke'den gelen temsilcilere hep aynı konuyu hatırlatmış, yanlarında silah olmadığını, ihram ve kurbanlıklarla geldiklerini ifade ederek bu yolculukların hedefinin savaş değil, sadece ibadet olduğunu açıkça ve defalarca beyan etmiştir. Zaten ne Hudeybiye ne de kaza ümresinde bütün gerginlik ve provokasyonlara rağmen herhangi bir çatışma söz konusu olmamış, hedeflenen ibadetler yerine getirilerek Medine'ye geri dönülmüştür.
Mekke fethine gelince o kan dökülmemesi için azami dikkat gösterilerek gerçekleşen bir buluşmadır ve sonuçlarına bakıldığında kesinlikle bir savaş değil, adeta yıllardır ayrı kalan akrabalarla bir buluşma mevsimidir. Yaklaşık 10.000 nüfuslu şehre 12.000 insan girmiş olmasına rağmen dikkat, uyarı ve titiz takipler işe yaramış, Halid İbni Velid'in girdiği Handeme'deki küçük arbede dışında herhangi bir karşı koyma söz konusu olmamış ve Allah Resulü bir saatten daha az bir sürede Kabe'ye kadar gelmiştir. O günkü Mekke halkının genel tavrı, kadınlarla çocukların sevgi gösterisinde bulunmaları ve ahalinin sükunetle evlerine çekilmiş olması, şehrin genel görüntüsünde savaşa benzer bir duruşun olmadığını gösteren en önemli delillerdir. Başka bir ifadeyle Mekke, aradaki onca mesafeye ve şartların olumsuzluğuna rağmen ortaya konulan nebevi stratejiler neticesinde fertleri itibariyle çoktan fethedilmiştir. Öyleyse bugün Resulullah'ın buraya gelişi gerçekleşen fethin adını koymaya matuftur. Gelmiş ve meselenin adını koyduktan sonra yeniden Medine'ye dönmüştür. Üstelik Allah Resulü duruş ve haliyle de bunu teyit etmektedir. Burada kalmayıp Medine'ye döneceğinin sinyallerini daha ilk günden vermiş ve burada namazlarını ikişer rekat seferi kılmıştır. Açıkça bu, kendi doğup büyüdüğü ve Kabe gibi bir değeri bünyesinde barındıran Mekke'de onun maksimum 15 kalacağını gösteren en büyük işarettir. Resulullah'ın kendisinin bizzat bulunmayıp da ashabını gönderdiği seriyelerde de gazvelerde olduğu gibi bir durum söz konusudur. Bunların hemen hepsi neredeyse tek belirleyici unsur olarak gücün öne çıktığı, zayıfın iniltisine cevap verebilecek bir merciğin dahi bulunmadığı ve kulları sadece kuvveti elinde bulunduranların belirlediği o günlerde bu dakikadan itibaren eski alışkanlıkların devam etmeyeceği ve suç işleyenin mutlaka cezalandırılacağını göstermeye matuf devriye vazifesi gören kolluk kuvvetleridir. Gazvelerde olduğu gibi uğradıkları kabilelerle anlaşmalar yaparak güvenlik çemberini genişletmek, sözünü ettiğimiz seriyelerin de en temel fonksiyonlarındandır. Elbette bunlar zahirde gözümüze çarpan sebeplerdir. Bedir'i esas aldığımızda yıkılan bütün köprülerin 6 yıl gibi kısa bir sürede yeniden inşa edildiği ve düşmanlıkta kural tanımaz hale gelen insanların da muhabbet fedaileri kıvamına getirildiği müthiş dönüşüm nazara alındığında bu seriye ve gazvelerin irşat ve tebliğ adına çok daha farklı hedeflerinin olduğu anlaşılmaktadır.
Özellikle günümüzde kardeşin kardeşle karşı karşıya geldiği, devlet otoritesinden mahrum ve savaşlarla boğuşan bölgelerde yaşanan güvenlik zafiyetlerini nazara alarak o günlere bakmak gerekirse söz konusu timlerin varlığının ne kadar zorunlu ve yerinde bir hamle olduğunu anlaşılacaktır. Sayıları değişken irili ufaklı toplam 7 gazve, 13'üne bizzat kendilerinin de katıldığı 73 devriye hareketiyle Allah Resulü 10 yıl gibi kısa bir zamanda muhatabı olduğu coğrafyanın bütününe hakim olmuş, kervanlarla bile yolculuğun tehlikeli olduğu bölgede savunmasız kadınların tek başına yolculuk yapabilecekleri güveni tesis etmiştir. Mekke yıllarındayken müjdesini verdiği bu realiteyi o gün yaşayan insanlar dün inanamadıkları böyle bir sürece şahit olduklarında içinde bulundukları süruru gizleyememiş, bunu da Allah Resulü'nün nübüvvetinin bir delili olarak görmüşlerdir. Bu bilgilerin ışığında bütünüyle saadet asrına bakıldığında Bedir ve Uhud dahil seriye ve gazvelerin bütününde kılıçların çekilip de aktif savaşın cereyan ettiği süreyi hesap ettiğimizde çok dikkat çekici ve sonuçla karşılaşmaktayız. İkinci güne sarkan Mute'yi istisna ettiğimizde toplamda bu süre bir günü doldurmamaktadır ki Mute'yi de dahil ettiğimizde maksimum 3 gün olarak karşımıza çıkmaktadır. Yaklaşık 8000 günlük risalet günleriyle kıyaslandığında bu, Allah Resulü'nün hayatını sadece savaşlara inhisar ettirerek anlatmanın ne kadar yetersiz ve yanlış bir yaklaşım olduğunu ortaya koyan açık bir bilgidir. Halbuki İslam, seriye ve savaşların dışında kalan 7997 günde temeli atılıp inşa edilmiş müstesna bir medeniyettir. Üstelik savaşın aktif yaşandığı zeminler bile hassas kurallara bağlanmış, öldürmekten ziyade yaşatmaya odaklı ve kuşatıcı bir şefkatin hüküm sürdüğü zaman dilimleridir. Başka bir ayrıntı olarak savaşın gündeme geldiği andan itibaren hazırlık süreçleri, yol, karşı tarafı savaştan vazgeçebilmek için yaşanan ikna süreci, saf düzeninin alınması, savaş, savaş bittikten sonra söz konusu alanda 3 gün bekleme, şehit ve ölülerin gömülmesi, geriye dönüş, ganimet ve esirlerle ilgili sürecin neticelenmesi gibi unsurlar nazara alındığında Efendimizin gündemini 79 gün gibi bir süre meşgul etmiştir. Savaşın olmadığı 2. Bedir ve Tebük'e dahil edecek olursak, Asr-ı Saadet'in gündemini savaş toplamda 144 gün meşgul etmiştir.
Kendisinin bizzat bulunmayıp da ashabını gönderdiği güvenlik timlerinin yaşadıkları süreçler ile devlete isyan eden terör faaliyetlerine yönelik kuşatma harekatları da buna ilave edildiğinde karşımıza toplamda 392 gün gibi bir süre çıkmaktadır ki bu sürenin büyük çoğunluğu haftalarca devam eden yollarda veya insan ölümü olmasın diye uzatılan kuşatmalarda geçmiştir. Bu kadar harekat, kuşatma ve karşılaşmaya rağmen 10 yıl içinde Efendimizin bulunduğu ortamlarda yaşanan can kayıpları da dikkat çekicidir. 108 şehit ve 111 ölü. Mekke fethi, kuşatma ve seriyeleri de buna ilave ettiğimizde ise toplam 217 şehit ve karşı taraftan öldürüldüğü bilinen 287 insan vardır. Pusuya düşürülerek şehit edilen 79 sahabi ile işledikleri suçlardan dolayı hükmen öldürülenler birlikte bu rakam 296'ya karşılık 701 kişi olarak karşımıza çıkmaktadır. Buna göre iki tarafında toplam kaybı 997'dir. İnsanlık tarihi içinde birbiri ardına devam eden hiçbir savaşta bu kadar az can kaybı yaşanmamış ve hiçbir ideoloji, devlet veya medeniyet bu kadar az zayiatla vücuda gelmemiştir. Allah Resulü'nün bu alanda ortaya koyduğu strateji ve hassasiyet ile yaşatma ideali istikametinde örgülediği müstesna medeniyetin farkına varabilmek için tarih içinde karşımıza çıkan ve sadece asker değil, aynı zamanda kadın ve çocuklar başta olmak üzere milyonlarca sivilin yitirildiği acı tablolara bakarak bir kıyas yapmakta fayda olsa gerek.